Сука, не поверила, что мне семнадцать. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать баксы. Эй, эй, нигеры стреляют, словно эм шестнадцать. Сука, не поверила, что мне
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, biliyorum uzun süredir video atmadım. O yüzden şu an kanalın önerilenleri ne durumda hiç bilmiyorum. O yüzden bu videoyu gören herkesten bir like bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olup like atanlara teşekkür ediyorum. Şimdi bu hesabı görüyorsunuz, diyorsunuz senin hesabına ne oldu? Şu an biliyorum bunu söylüyorsunuz. Arkadaşlar benim hesabım tam yedi gün boyunca ban yedi. Ban açılana kadar da yan hesaptayım. Yan hesapta şu anda M kasıyorum gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca bir oyuna girelim. sekiz yüz kupa üstü yaptık zaten bunu. Bir yandan da ben size anlatayım. Bu arada benim ilk sesli videom bu. O yüzden sesim nasıl çıkacak vesaire hiç bilmiyorum. Gitgide işte tecrübe edineceğiz bu şekilde. Bu arada karşıda bir Fang var.
I'm so overpowered about the
Fang'e biraz dikkat etmemiz lazım. Bizim geri zekalı A F K herhalde. Mortis. Mortis şükürler olsun oyuna dönebildim. Teşekkür ediyoruz oyuna döndüğünden dolayı. Çok sağ ol yani. Şunu şöyle bir aradan attım bunu. Buna da şöyle bir hasar çıkarttık. Güzel bir hasar çıkarttık. Ultimiz hazır şu anda. Şöyle bir ulti aç açtım da. Çok botluk yaptık burada. Evet, bot gibi oynadık. Bu bir gerçekti.
I'm so overpowered about this, and I
Gol yiyecek miyiz acaba? Yemeyiz. Gol yemeyeceğiz. Fang'in ultisi var. Dikkatli olmamız lazım.
try some zombie by me.
Bir dakika. Fang neredesin? Evet, Fang ultiyi doldurdu şu anda. Bizim şeyin üstüne atladı. Çok iyi. Bir dakika. Evet, geri zekalı. Aldın mı onu? Güzel. Bir dakika. Şöyle bir defans yapalım. Fang'in ultisi yok zaten. Tamam. Çok iyi. Bir dakika. Bir dakika.
Gotta get rid of that smell.
Dostum. Colette tek kaldı. Bir dakika. Evet, Colette bekliyor biz orada. Şöyle attım. Çok iyi. Buradan gol atabilir miyiz? Atamayız. O yüzden şöyle topu uzaklaştıralım. sıfır sıfır daha. Şöyle bir girdim gene. Ya bu niye böyle anasını satayım ya? Çıldıracağım abi, takım yok ya. Geri zekalı adamlar ya. Adam Mortis almış.
They say she's too wrapped up in herself.
Böyle açık bir haritada Mortis almış geri zekalı.
Hashtag haters.
Geri zekalı adam. Gel.
Perfume. Take a chill pill.
Ee, şöyle topu bir attık. Oho, Colette'de mükemmel bir ulti. Tamam. Çok kötü oynadılar. Güzel, devam. Abi tut onu bak geri zekalı. Aferin sana geri zekalı.
Tamam iyi. Devam. Bak ultileri multileri yok.
I can finally breathe again.
Bak buradan alabiliriz oyunu. Bir dakika şöyle attım ben. Bir dakika. Mortis senin attığın ultinin de senin oynadığın oyunun da ta Allah belasını vermesin. Anasını satayım, ne oluyor? Sola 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 sola. Koş. Tamam öldü gerizekalı. Ölmedi, ultim hazır. Gerizekalı bana atacaksın mı? Tamam bir dakika. Şöyle attım. İşte bu be. Var ya. Çok iyi. Bravo Morty. Seni tebrik ediyorum. İki kişiyi kazandık bu oyunu. Bu arada oyuna odaklandım. Size fazla konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi konumuza geri dönüyoruz. Bundan sonra her gün saat sekizde yeni bir video atacağım. Sesli olacak bu. Ee, böyle bir K yapamadığınız karakterler vesaire varsa size yardımcı olabilirim. bir K yaparız ya da aşamalıda atıyorum gizemli de falan takıldınız. Elimden geldiği kadar size destek vermeye çalışırım. Ee, yorumlara yazabilirsiniz.
I'm only here for the trophies.
Ona göre ben de I D'nizi vesaire alıp ona göre oynarız.
Try my new perfume.
Yardım ederim elimden geldiği kadar. Diyeceklerim o kadar şu anlık. Yine aklıma gelirse söylerim. Bu arada bunlar bizi bayağı bir bastırıyorlar. Şöyle benim ultim bir de olsaydı çok iyi olurdu. Bu arada acayip bir baskı altındayız. Ben şöyle bir ultiyi açtım. Şöyle içeri girdim. Tamam. Aksesuar. Tamam. Topu geri zekalı geriye attı otomatik atakla. Çok iyi.
Gotta get rid of that smell.
Evet ulti. Tutarsın onu. Çok iyi. Tamam. Let's go. Tamam. Çok iyi. Şimdi şöyle gideceğim. Bu üstüme gelecek muhtemelen. Oo, Fang sağdan geliyor. Bir dakika. Bu arada şeyime son tek vuruş kaldı. Şöyle bir şey attım. Şöyle devam. Devam, devam. Hiç sıkıntı yok. Devam. At topu bana kanki. Kanki topu bana atar mısın? At bana. Da yetişemeyiz ki. Yetişemeyiz. Dur şöyle attım topu.
Gotta get rid of that smell.
Bir dakika. Gel dostum oraya. Tamam çok iyi. Fang sağa açıldı. Abi şöyle bir ulti attım. Bir aksesuar.
I
Attım bunu. Ananı. Neyse. Neyse dur. Oyunlar ama çok iyi geçir ha.
I'm so overpowered about this.
<coughs> Ya aslında köşeye atacaktım da iki kişi önümdeydi ya. Dedim garanti olsun. O arada can yetmedi.
Try my new perfume.
Bu arada Buzz'ın ultisi var. Buzz bizden birini tuttu öldü. Çok iyi. Byron sana taraf geliyorum dostum. Sakin ol. Bastım ultiyi. Üstümüze gelmesinler. Bir dakika. Tamam. Canla beni. Ultimin bitmesini bekledi. Aksesuar falan bastı.
Tamam. Çok güzel oynadılar. Bu karşımızdakiler muhtemelen hepsi elli K üstü.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Büyük ihtimalle. Buna yapabilecek bir şeyimiz yok. Bu tarz oyunlar kaybedilebilir. Takımdaki herkes oynadı yani. Bunda herhangi bir şey yok yani. Ben şöyle bir şey bastım. Devam. Devam. Tamam attım. Çok iyi. Let's go. Ya bu tarz goller yenilebilir arkadaşlar. Yani bu şu an burada oynayan hiç kimsenin suçu yok yani. Bu oyunu kaybetsek de kazansak da. Çünkü herkes elinden geleni yapıyor yani. Hani defans olsun şey olsun. O yüzden şimdi bu iki tane aksesuar basıp iki ulti atma peşinde bize. Aynen beklediğini yaptı. Bir tane daha atarım bari, atmadı. Çok iyi, bir dakika. Canım da olsun biraz. Abo Feng'in ultisi hazır. Bir dakika şöyle hemen ulti kasmam lazım. Çok iyi. Aksesuarı çok kötü attım ben. Öldük mü? Tamam, çok iyisiniz. iki saniye.
I'm so overpowered about this.
Evet, randomlarla bu sefer güzel randomlar gelmiş. Karşı taraf da sağlam tabi. Bu oyundan sonra bakacağım karşı tarafa.
Time for a detox.
Abi bunun vurmaması lazım bize. Şeyi falan her şeyi var ya. Tamam iyi. Öldü. Bir dakika şöyle attım bunu. Şöyle bir tane vur, vursam Allah kahretmesin sizi. Tamam ultim hazır. Ultim hazır. Tuttum ultiyle. Şey öldü. Tamam. Gelin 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 gelin. Neredesiniz lan? Byron. Byron Allah kahretmesin seni Byron. O lan be. Abi ne oynadım var ya. Arkadaşlar bakın eğer buraya kadar izlediyseniz, bu oyunu izlediyseniz eğer bir like'ınızı alırım.
Time to update my blog.
Bakın şimdi karşı tarafa bakacağız. Çok iyi.
I'm only here for the trophies.
Şimdi bu adamlar benim kupama bakıyor. Lan diyor bu adam sekiz K bu nasıl oynadı böyle falan diye de işte. Bak görüyor musun? altmış yedi K şey yetmiş dört bin. Bizim adamlar da iyiydi ya. Kaç kupa? kırk sekiz bin. Bunu otuz iki bin. İyi. Yenim de oyundaymış. Neyse arkadaşlar bu video buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Dediğim gibi video gören herkes beğenirse bu tarz videoların devamı gelir. Ee, oyunda takıldığınız kupalar olur, şeyler olur. Bir K üstü de olur. Yapamadığınız yerler varsa yorumlara yazarsınız. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, bir de şöyle bir hedef koyuyorum. bin iki yüz elli abonede bir tane takipçime Brawl Pass hediye etmeyi düşünüyorum. O yüzden abone olalım. Bir an önce bin iki yüz elli abone olalım. Bir tane Brawl Pass hediye edelim. Ayrıca bu videoya eğer yüz like ya da yüz like'tan daha fazla gelirse bu ne zaman geleceği önemli değil. İsterse bir yıl sonra gelsin. Eğer bir yıl sonra hadi diyelim geldi. O zaman Brawl Stars varsa Brawl Stars'a, eğer başka bir oyun oynuyorsa o oyuna üç yüz T L kod vereceğim. Diyeceklerim bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.